Bugünkü videomuz P K X D.
Parmağını tetikten çek.
Bugün P K X D videosu çekeceğiz. Ben biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü biz misafirlikteyiz yani. Sesli konuşamam, hızlı da konuşamam. Şöyle P K X D'mize girelim. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Az önce abim mesaj attı. Arkadaşlar, bugün elmas ya da altın toparlayacağız. Niye attı bu beni? Arkadaşlar ben buraya bağlıyım. Arkadaşlar.
Atif'in ameliyatı iyi geçmiş. Allah bize bağışladı. Çok şükür. Atif sana bir şey söylemiş miydi?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben yine giriyorum. Böyle internet falan gidebiliyor. Evet arkadaşlar. Girdim. Evet arkadaşlar, ben en son annemin hesabını silip yeniden yüklemiştim. Şimdi e, takas yerine gideceğim. Böyle hemen. Çünkü geyiğim var sadece, başka bir şeyim yok. O yüzden hemen takas yerine girdim.
Uzat.
Yani takas yapma yerine girdim. Ee, girince geliyorum.
Konsantre ol.
Benim bir tane canlı arkadaşı vardı Tokatçı.
Sana gerek yok. Biraz rahat bırak.
Arkadaşlar. Neyse.
Şu bacağını biraz aşağı.
Ben oraya bir şey yazdım.
Gözünü.
Alta bir yere bir şey yazdım. Oraya bakarsınız siz.
Dediğim gibi. Kolunu biraz kır.
Ee, evet arkadaşlar, şu an ben ismi, e, petimin ismini yeniyim yazdım.
Hedefe odaklan. Unutma.
Elime alayım.
Göz, göz, arpacık. Arkasında hedefi kaybet.
Yeniyim. Okuma zamanı.
Hazır olduğunda.
Okuma zamanı. Okuma zamanı. Okuma zamanı. Evet. Okuma zamanı dedik. Şimdi iki ayaklı bahar tavşanı var. Ben burada.
Hadi yarışalım.
Ama o binek bana vermezler onu.
Acemi şansıydı. Sen devam et.
Aa, bu da yeni başlamış. Ama bence yeni başlamadı. on dokuz seviye ya. Bence yeni başlamadı arkadaşlar. Yal- yalan söylüyor.
Devam. Olacak olacak.
Baksanıza on dokuz seviye.
Çok geri atıyorsun kendini. Birazcık daha öne doğru.
Hmm.
Ellerim titriyor.
Yok, yapamıyorum.
Devam eder misin?
Evet arkadaşlar, bütün petlerimi verdim neredeyse. Okey. Okey dedik. Efsane. Ana bir sürü peti oluyor ama. Ya yaşasın.
Öğretmen şey yapıyor, öpüyor, yaşasın dua ediyor.
Daha fazla. Daha fazla baloncuk. Ay.
Buyurun gelin
Bir dakika daha.
Ya doğru söylüyorsun.
Bir dakika.
Çıkıp bir hava alırım. Niye geliyorsun? Hadi. Gel.
Evet.
Gel.
Bir şey yapacak bana.
Enjektör var mı? Burada bitmiş. Ben getireyim istersen. Serum da getirir misin?
Keşke biri benim olsaydı.
Bu böyle bir şey yapacak mı?
Dedim arkadaşlar.
Kırmızı yapıyor.
Bende yok.
Hedefe odaklan.
Hmm.
Evet yok arkadaşlar, bende yok.
Konsantre ol. Kolunu da kır biraz.
Onu öldürüyor, kafayı takmış. Niye öldürüyor?
İyi.
Ee, yok vallahi bende.
O yenildi ya. O vurdu onu.
Hmm.
Arkadaşlar ama ya ben ona şurada yani şu bile olsa çok güzel
Oldu bu işi. Hadi al bunu.
Sen de kalsın.
petler veriyorum.
Ne yapacağım ben bununla?
Baksana onun verdiğine.
Silahın yoksa silah atmayı öğrenmenin ne manası var?
Ben bebek veriyorum.
Tamam da ya bir gün kullanmam gerekirse?
Bebekler daha değerli bu arada. O büyük veriyor.
İlla öldürmek zorunda değilsin.
Bana ne yani şimdi?
Bacağını sık.
İnsan yaralamayı bu kadar rahat bir şekilde anlatıyor olman beni dehşete düşürüyor.
Aa, neyse kabul edelim arkadaşlar. İyi yani biraz da olsa.
Konumuz silahı.
Ee, beni kandırmıyor sanırım ama olsun, güzel yani, beğendim.
Bence senin bir kadınla silahlar hakkında konuşmayı çok romantik bulduğuna yemin edebilirim.
Efsanevi lütfen diyor bu. Bende efsane, efsanevi yok.
Daha romantik bir şey bulmuyorum.
Mesela mumların aydınlattığı bir masada boğaza karşı güzel bir akşam yemeği.
Ama e, kendi hesabımdan ayıcığımı alıp bu hesaba aktarabilirim istersem. Benim tabletimde ayıcığım var.
Akşam altıda alırım seni.
Hayır, öyle demek istemedim.
Yani şimdi polis köpeği yaşıyor bu da.
Şimdi sorma.
Benim polis köpeğim yok ama eskiden vardı.
Gelmişim.
Aa, mesela bu ne işe yarıyor? Bir dakika merak ettim.
Afra.
Bu hiçbir işe yaramıyor.
Atıf ameliyattan çıkmış. Şimdilik durumu iyi diyorlar ama hayati tehlikeyi atlatmamış sanırım.
Neyse ya arkadaşlar, ben şu an bir şey yapmaya çalışıyorum.
Bir Çiğdem beni gördü.
Arkadaşlar şimdi e, gidiyorum gidiyorum.
Kadın rahat durmayacak. Bizim bu kadını bir şekilde engellememiz gerekiyor.
Sana atabilir miyim acaba?
Tamam, on beş dakikaya orada olurum.
Gelirsen çok sevinirim yani.
Görüşürüz.
Ne oldu?
Böyle ön kedi koyalım, kediyi koyalım.
Benim acil bir işim çıktı. Afra, kız kardeşim.
Aa,
Eğer hastanelik bir şey varsa bizim Faruk'un tanıdığı doktorlar var, halletsin.
keşke biri benim olsaydı.
Ben önce bir gidip bakayım ona.
İyi hadi.
Arkadaşlar hadi. Of arkadaşlar ya, bizi kandırıyorlar. Hazal attı isteği de. Hazal arkadaşlık isteği attı. Ben hemen ona şey atıyorum direkt.
İzle.
Bunu da alalım arkadaşlar yine de. Çünkü bu da çok önemli.
Bundan Joker Sadık Dost çıkıyor diyecektim. Çarktan ne çıktı ya?
Hadi bakalım şimdi Eşref'e gidiyorsun kızım.
Arkadaşlar alta da yazamayacağım bir şey diyorum içimden şu an ben.
Bizimle bir ilgisi olmadığını güzelce anlatıyorsun.
Alta da yazamam bu kelimeyi yani.
Nusret Aga'nın sözünü çiğnemeyeceğini ve çiğnemediğini bilsin.
Bu kaç T L? Arkadaşlar bir şey oldu hesabıma. Heh.
Gerçi böyle tek başına gitmen
Hazal. Hazal Online. Ya.
çok da içime sinmiyor ama neyse.
beş seviye Joker Sadık Dost istiyor arkadaşlar.
Başka çaresi yok baba.
Ben yapamam şimdi.
Eşref şimdi bizim bozduğumuzu düşünüyorsa rahat durmayacaktır.
Bende yok çünkü. Bende yok. Keşke bir benim olsaydı. Ya arkadaşlar niye kabul etmiyorlar?
Bence bize saldırmadan ne yapsak kârdır.
Of, yeniyim ya alacağım petimin ismine.
Belli ki uslu durmayacak ha.
Ben gideyim bir konuşayım.
Yoksa vermiyorlar. Şu petime yazayım ki iyi petlerimi almasınlar.
Anlarsa ne âlâ. Anlamazsa da başka çaresine bakarız artık.
Yeniyim. Okey.
Dikkatli olasın ha.
Arkadaşlar bu, bu arada gerçekten yeniyim. Ama yani kabul etmiyorlar. Ben ne yapabilirim şimdi?
De hadi.
Burada. Lütfen linçlemeyin. Linç atmayın. Neyse ben buradan çıksam mı? Gizem T V'ye de atayım böyle.
Eşref gelmedi mi hala?
Hemen şeyi de atayım. Şurada bir tane kız var.
Ne oldu?
Bu emniyet amiri Serdar, o geldi.
Ya ayıcım var.
Eşref'le görüşmek istiyor.
Acaba paylaşımcı ayıcık versem verir mi?
Niye arayalım o zaman?
Ama tabletim yanımda yok ve yengemlerdeyim.
Eşref, emniyet amiri Serdar burada, seninle görüşmek istiyor.
Annemin telefonundan çekiyorum bu arada. Bilirsiniz zaten annemin hesabını bu. Annemin hesabı şu anda.
Allah Allah.
Benim hesabım başka.
Odama aldım.
Bu arada benim hesabım da hesabıma da açacağım.
Hayır normalde bu.
Ee, hesabımı söylüyorum şimdi. Elif Nur Cemre.
Ha, işte.
Tamam mı? Ekleyin beni.
Hoş geldin.
Ekleyin.
Buyurun.
Hatta şuraya da yazabilirim bir dakika. Bekleyin. Hemen yazıyorum.
Zahmet etmeseydin amirim, biz gelirdik. Beni tanıyan herkes bilir bir polis memuru nasıl yüzerim.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bakın böyle tamam. Bu arada şey başka yani bak bu.
O yüzden buraya bunu sormaya geldiysen yanlış yerde.
Bu tamam bu yani.
Senin yapmayacağını biliyordum.
Bu benim hesabım.
Ama belki kimin yapmış olabileceğine dair bir fikir vardır sende diye geldim.
Ama bunlar ayrı tamam mı yani. Oyunda ayrı yazılmadığı için şey yap oldu. Neyse ben petimi geri koyayım kendime.
Biz onu atıştırıyormuş bu da.
Var.
Bunu alayım.
Kim?
Birisi bana pet versin. Pet istiyorum.
Seni buraya yollayan kişi kimse o.
Hem de <gasps> ya benim hayalim neşeli ayıcık. <sighs> Aklım çıkıyordu aklım. Evet arkadaşlar ben buradan bir şeye bakacağım. Ya arkadaşlar annem de var diyecektim de. Benim hesabım bir şeyler oluyor. Neyse. Boş verin.
Uğraşamayacağım şimdi seninle.
Video çekiyor ya. Arkadaşlar biz sanırım bir şey toplayamayacağız.
Bence olsun, yetişecek.
Ben şimdi başka bir yere gidip geliyorum.
Komiser.
Evet arkadaşlar burada çok özel petler var da yani şimdi benden çok güzel petler isterler ama benim yok.
Pişman olacağım bir şey yapmadan önce alt kattaki bodruma gel, bekliyorum.
Ben ne yapayım şimdi?
Yoksa çok üzülürsün.
Ben ne yapabilirim? Evet arkadaşlar şimdi e, devam edelim.
Aç bakayım.
Bir şey yaptım da o yüzden.
Paranın gözünü seveyim.
Hadi Bunun altına koyacağız bunu.
Arkadaşlar benim şu an sadece böyle bir petim var.
Ha, güzel.
De tikim var.
Çık sen.
Kir ay tiki diyorum.
Eyvallah.
Kirpim var. Bir de şeyim var. Orginetim var. Başka ne vardı?
Ali.
Bir dakika.
Normal.
Ha, bir de iki ayaklı.
Daha büyük oynarız tamam. Öyle bir film çevireceğim ki.
Ay, ta, ay iki ayaklı işte bahar tavşanı arkadaşlar. İki tane şey var. Bakın bununla karıştırdım adını. Hmm, hadi dur. Bana atmıyorlar.
Ne istiyorsun yine? Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Bana atmıyorlar arkadaşlar.
Konuşmasın diye öldüreceksin artık.
Bu zaten dört seviye.
Evet. Sen mi engel olacaksın?
Bu kedi istiyor.
Ben engel olacağım. Öyle mi? Nasıl yapacaksın bunu?
Gene kayboluyor bu.
Senin için yolun sonu Çiğdem.
Benim oraya.
Aha.
Ne yapıyorsun be?
Yangın çıkartır bu.
Artık bana hiçbir şey yapmana izin vermeyeceğim. Nisan! Nisan aç şu kapıyı. Nisan!
Hadi yakalansın be.
Arkadaşlar ben en iyisi videoyu bitireyim çünkü hiç kimse pet vermiyor. Siz vereceksiniz, yorumlara yazın.
Nasıl ya?
Yeni başladım oyuna da. Görüşürüz. Bay bay.